Çok güzel ya. Bektaş Yaylası. <laughs> Şuralarda sarılar. Topladık biraz. Ta kırk sene sonra rast geldim çok şükür.
Yusuf abinin gelin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm bacıcığızım. Ben sobayı yakayım mı?
He?
Sobayı içeride yanıyor.
Ben yakayım mı sobayı?
Burada yapmaya gerek yok.
Nerede?
Sobayı bizi yaktım ha.
Ha burada, orada değil mi? Burada mı yapacaksınız?
Aha, buraya.
Ha tamam.
Ha.
İstersen.
Burayı her zaman yakmıyor.
Tamam. Bir şey yapılacaksa yap.